Devam ediyoruz. Fransa'da yapılan 24 saatlik dayanıklılık yarışında talihsiz bir kaza meydana geldi. Toyota'nın İngiliz pilotu ölümden döndü. Hastaneye kaldırılan pilotun belinin kırıldığı tespit edildi. Hep birlikte bu dehşet görüntülerini izliyoruz. Bakın, birbirlerine ufacık bir dokunma, daha sonra havada bir kağıt parçası gibi uçuyor tonlarca ağırlığındaki araç. Tabii saatte yüzlerce kilometre hızla gidiyorlar ve yerden kesildikleri anda bir uçak gibi havalanıyorlar. 24 saat boyunca pistte ter döken pilotlar her yıl yapılan bu zorlu yarıştan birinci çıkabilmek için varlarını yoklarını ortaya koydular. Daha yarışın ilk saatlerinde hiç kimsenin ummadığı bir kaza meydana geldi. Toyota'nın İngiliz pilotunun Antonio Davids'in kullandığı araç bakın nasıl diğer araca çarpıyor. İtalyan pilot Pier Giuseppe'nin kullandığı araca, Ferrari araca böyle çarpıyor ve iki araç da kullanılamaz hale geliyor. İki araç kontrolden çıkıyor. Böyle bir kağıt uçak gibi havada uçuyor araçlar. Ferrari pilotu araçtan yürüyerek çıktı. Ancak Toyota'nın İngiliz pilotu o kadar şanslı değildi. Hastaneye kaldırılan pilotun belinde kırıklar tespit edildi. Yeniden pistlere dönmesi için en az 3 ay geçecekmiş.